85 şehit, kadın ve çocuklar var. Gazze şeridine yönelik işgalci İsrail ordusunun hava saldırıları durmaksızın devam ediyor. Gazze şeridindeki Filistinli sağlık kaynakları son 24 saatte aralarında çocukların da olduğu 85 Gazze'linin hayatını kaybettiğini duyurdu. Direniş dört konuda açıklık istiyor. Filistin direnişine yakın kaynaklar, Hamas ile birlikte diğer Filistinli grupların ABD'nin Gazze'deki savaşın sona erdirilmesi planına cevaplarını saatler içerisinde vereceğini bildirdi. Cevabın dört ana madde ve açık garantiler talep eden değişiklikler içermesi bekleniyor. Kaynaklar, değişikliklerin direnişin elindeki silahların statüsünü de içerdiğini ve grupların bunu doğal bir hak olarak gördüğünü iletti. Hamas, Gazze şeridinin yönetimine ilişkin bir takvimi ve rehine değişimlerinin tamamlanmasının hemen ardından yeniden inşa programının başlatılması üzerinde müzakere etmek istediğini belirtti. Korsanlık, uluslararası sularda aktivistleri kaçırarak bir suç daha işledi. İsrail'in Gazze'ye uyguladığı hukuksuz ablukayı kırmak için Küresel Sumud Filosu'na ait gemiler Gazze'ye yelken açmıştı. Küresel Sumud Filosu'ndaki aktivistler uluslararası sularda hukuka aykırı şekilde İsrail ordusu tarafından kaçırıldı. Uluslararası hukukun hiçe sayıldığı bu durum neticesinde dünyanın her yerinde öfkeli protestolar düzenlenmeye, İsrail hükümetine ise kınamalar yağmaya başladı. Yaygın gösteriler, filoya müdahaleye sert tepkiler. İsrail Deniz Kuvvetleri, Gazze şeridine insani yardım taşıyan Küresel Sumud filosuna müdahale etti. Alıkoyduğu aktivistleri ise Aşdod limanına götürdü. İsrail'in hukuk dışı müdahalesinin duyulmasının ardından birçok ülkenin başkentinde protesto gösterileri düzenlendi. Uluslararası sularda hukuksuzluk, 26 gemi gasp edildi. Küresel Sumud Filosu organizatörleri yaptıkları açıklamada İsrail güçlerinin Gazze'ye giden aktivist ve yardım taşıyan 26 tekneyi durdurduğunu bildirirken yine de tek gemi kalacak olsalar dahi savaştan harap olmuş Filistin topraklarına doğru seyretmeye devam edeceklerini belirttiler. Tüm diplomatlar sınır dışı. Kolombiya Cumhurbaşkanı Gustavo Petro, İsrail güçlerinin Küresel Sumud filosunu ele geçirdiğinin doğrulanmasının ardından konuştu. İsrail hukuksuzluğu ile karşı karşıya kalan filoda iki Kolombiya vatandaşı olduğunu belirten Petro, ülkedeki tüm İsrailli diplomatik heyetin sınır dışı edilmesi talimatını verdiğini duyurdu. Binler sokaklarda, sendikalar genel greve giriyor. İsrail donanmasının Gazze'ye yardım taşıyan Küresel Sumud filosuna yönelik hukuksuz alıkoyması tepkilere yol açtı. İtalya'da Roma ve Milano şehirlerinde binlerce kişi yürüyüşe geçti. Napoli ve Torino'da tren istasyonları işgal edildi. İtalya'nın iki büyük işçi sendikası İsrail'in müdahalesine tepki olarak 3 Ekim'i genel grev günü ilan etti.
Filoya yapılan insanlık dışı bir eylem. Malezya'nın en büyük siyasi partisi olan Birleşik Malay Ulusal Örgütü UMNO, İsrail'in küresel Sumud filosuna müdahalesini kınadı ve yardım misyonunun durdurulmasını insanlık dışı bir eylem olarak nitelendirdi. UMNO, Malezya Başbakan Yardımcısı Doktor Ahmet Zahid Hamidi, Malezya'nın özellikle de vatandaşlarının güvenliği konusunda İsrail'in hesap vermesini sağlamak için tüm yasal yolları kullanacağı açıklamasında bulundu. Füze saldırıları, istihbarat sağlanacak. Amerikalı yetkililer ABD'nin Ukrayna'ya Rusya'nın enerji altyapısına yönelik uzun menzilli füze saldırıları için istihbarat sağlayacağını bildirdi. Trump yönetimi Kiev'e Rusya içinde daha fazla hedefi menzile sokabilecek güçlü silahlar göndermeyi değerlendiriyor. Genelkurmay Başkanı Moskova ile askeri koordinasyon görüşmelerinde. Suriye Haber Ajansı, Genelkurmay Başkanı Tümgeneral Ali Nasan'ın Savunma Bakanlığı'ndan resmi bir heyetle birlikte Rusya'nın başkenti Moskova'ya ulaştığını bildirdi. Ajans, Suriye askeri heyetinin ziyaretinin iki ülkenin savunma bakanlıkları arasında koordinasyon mekanizmalarının geliştirilmesi kapsamında olduğunu belirtti. İktidar Partisi dağılmaya yüz tuttu. Japonya'da iktidardaki Liberal Demokrat Parti 4 Ekim'e hazırlanıyor. Japonya 4 Ekim'de başbakanlık makamına da oturacak yeni başkanını seçmeye hazırlanıyor. İkinci Dünya Savaşı sonrası dönemin büyük bir bölümünde Japon siyasetine hakim ve lideri olan parti şimdi hakimiyetini kaybetme ve dağılma tehlikesiyle karşı karşıya. Pekin ve Moskova yaptırımları geçersiz sayıyorlar. Avrupa güçleri tarafından başlatılan ve geçen hafta tamamlanan Birleşmiş Milletler'in İran'a yönelik yaptırımları yeniden yürürlüğe girdi. Bu yaptırım amaçlanan siyasi ve ekonomik etkiyi sağlayamamış gibi görünüyor. Analizciler ise bu stratejinin Tahran'ı izole etmeye ve tutumunda bir değişikliğe zorlamaya dayandığına inansa da bu strateji Rusya ve Çin'in güçlü muhalefeti ve İran'ın diplomatik çözüme olan bağlılığıyla temelden sarsıldı. Saldırı için yasal zemin oluşturmaya çalışıyor. Tayvan adası üzerinde egemenlik hakkı konusundaki anlaşmazlıklar artmaya devam ediyor. Tayvan hükümeti, Çin Halk Cumhuriyeti'nin 1971 tarihli 2758 sayılı Birleşmiş Milletler kararını yanıltıcı bir şekilde yorumlayarak gelecekteki bir saldırı için yasal zemin oluşturmaya çalıştığını öne sürdü.